Evet arkadaşlar, 3. tohum takas şenliğindeyiz. Fatsa Kabakdağı'ndayız. Ve burada yetiştirilen yerli tohumlarla yetiştirilen ürünler tanıtılmakta ve farklı farklı ürünler de sergilenmekte. Evet, burada ilk reyonda sırgandan elde edilen gübre anlatılmakta ve oradan yapılan erişteyi göstermiş, ayrıyeten yapılan sirkesini sırgandan arkadaşlar. Evet, görmeyeceğiniz çok farklı farklı türler sergilenmekte. Toprağı zehirlemekte arkadaşlar gübremiz ama doğal olan ürünlerle gübrenizi elde edebilmektesiniz. Onda bir oranda seyreltilerek kullanılmakta. Sadece kokusu vardır. Ama bunun yanında daha ilerleyen reyonda da göstereceğim. Kırlangıç otu da yapılmakta. Evet, yine sirke türü. Bir sürü sirke yapılmış. Şimdi genelde elmayı biliriz ama ısırgan, kivi, gül, ahlat, erik, birçok ürün var.
Atölyesini skeç gösterisi için sahneye davet ediyorum.
Evet, yerli baklava çeşitlerinden her birinin gelen kişiler var. Ta Giresun'dan bile gelenler var.
Dünyadaki gıda krizi nedeniyle Amerika'dan Türkiye'ye gelen FBI ajanları Ordu'nun Fatsa ilçesinin Kabakdağ köyünde asırlık ata tohumlarını ararlar.
Evet, kivi bibi. Evet. Melocan.
Görevleri bu ata tohumlarını çalıp ülkelerine götürmektir.
Evet. Değişik olan. Evet, fındığın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Bu özel bir fındık. Burada göremeyeceğiniz çok farklı ürünler vardır. Bulabilirsiniz. Evet. Burada da bir kalabalık var. Tohum kalabalığı. Evet. Takas için tohum veriyorlar arkadaşlar. Burada tohumlar veriliyor. Yerli tohumlar ücretsiz, karşılıksız veriliyor, dağıtılıyor. Evet. Burada da doğal yapılan sirke var. Evet. Merhaba. Dur kesim. Evet. Evet, burada da yine tohum takas şenliğinde ata tohumlarından tohum dağıtılıyor. Evet, yaptıkları ürünleri de gösteriyorlar. Nasıl Hüseyin Bey?
Evet. Hurma kurusu tatlı halinde. Evet, burada da fidanlar verilmekte. Burası yine ata tohumu. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Birimi Dairesi Başkanlığı'nın dağıttığı tohumlar. Evet. Evet. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Evet, ata tohumu olarak getiren kişilerin de toplayıp da Ziraat Odası'nın topladığı tohumlar. Evet. Yine Fatsa Ziraat Odası'nın ürettiği ürünler, içecekleri arkadaşlar. Bayağı faal olarak çalışmakta. Doğal armut suyu, üzüm suyu. Evet, ürettiği çayları. Evet. Böyle gösterimler de yapılıyor. Gösterimler de sunuluyor. Evet. Burada ben yayınıma son veriyorum arkadaşlar. Böyle değişik değişik ürünler de dağıtılıyor. Burada para işlemiyor arkadaşlar. Burada takas. Karşılıksız birbirleriyle takas ediliyor. Hayırlı günler sürüyor.